Evet, bu orta garajdayız. Orta garajda yazlık hattına çalışan minibüslerden bugün üç tanesi bağlanmış. Neden olduğu bilinmiyor ama herhalde güzergah değişikliği ya da verilen bir söz yerine gelmemiş. Onu şimdi dinleyeceğiz bakalım. Şoför arkadaşlar çok dertli. üç minibüsten sonra e, buradaki araba araçları Büyükşehir Belediyesi önüne çekecekler. Ama ne dertleri var bakalım, şimdi durak başkanından bir dinleyelim. Efendim hay, neler oldu? Neler söyleyeceksiniz?
Ben Camili Minibüs Durak Başkanıyım.
Evet.
Yazlıkta bizim arabalarımız çalışıyor. otuz beş yıldır bu hat var.
Evet.
otuz beş yıldır bu hat orta garajdan, şey, yazlıktan katlı pazarın oraya yolcu çekiyordu. Orta garaj düzenlenmesi olduğu zaman bizi buraya çektiler. Fakat Büyükşehir Ulaşım bize dedi ki vatandaş mağdur oluyordu. İşe gidemiyorlardı. İşine yetişemiyordu. Servis araçlarını yeni camiye gidemiyorlardı. Servis araçlarını kaçırıyorlardı. Vatandaşın talebi üzerine Büyükşehir bize dedi ki sabah dokuz buçuğa kadar arabalarınızla yolcuları garın oraya bırakın. Katlıdan gelin buraya girin, devam edin.
Evet.
Biz otuz yıldır bu şekilde çalışıyoruz. Tam otuz yıldır.
Evet.
Ben seksen dokuz yılından beri burada benim arabam var. Bu işi yapıyorum.
Evet.
Geçen sene ben Ulaşım Daire Müdürü'nün yanına gittim. Geçen sene ki altı yedi ay önce. Dedim ki biz orta garajda kalıyoruz, yolcu taşıyamıyoruz. Adaletli çalışamıyoruz. Sağımızda Serdivan arabaları var aynı dibimizde. Onlar gara götürüyor yolcuyu. Gara bırakıyor.
Kırmızı dolmuş götür.
Orada kalkıyor. Kırmızı dolmuş da solumuzda var. Onlar da un kapanına geliyor. Çarşıyı yarıyor, garı yarıyor, gidiyor S S K'nın oraya. Biz yolcu götüremiyoruz. Mağduruz. Bizi de alın oraya dedik.
Evet.
Serdivan arabaları gara alındığı zaman lojmanların bizi de alın oraya dedik. Bize dedi ki, bana dedi ki dilekçe vermene gerek yok. Bunu söyleyen Ulaşım Müdürü. Ulaşım Daire Başkanlığı. Dilekçe vermene gerek yok. Biz bu işi halledeceğiz. Üzerinde çalışıyoruz. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Üç tane aracımızı bugün bağlamışlar.
Bugün arabaları öbürleri de çalıştırdı.
Şimdi ben bunlarda kimse çalışmıyor.
Evet.
Ne söylüyoruz?
Millet me mağdur.
Arkadaşlarımızı savunmak için.
Vatandaş araba bekliyor, mağdur. Bunları da ben götüreceğim. Büyükşehir'in önüne bırakacağım. Büyükşehir bunları da bağlasın. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Zaten biz ekmek götüremiyoruz evimize. Acız. Vergimizi ödeyemiyoruz. Lastik arabaya alamıyoruz. Sanayiye gidemiyoruz. Sen bir de gel arabayı bağla. Var mı böyle bir şey?
Bir de, bir de vatandaş mağdur oluyor.
Evet.
Bağlamadan bize haber ver. Vatandaş mağdur şimdi.
Bir de bak şu an hepsi vatandaş gidecek arabaya.
Şu anda kaç araba çalışıyorsunuz?
Şu anda hiç çalışmıyor.
Yok,
Hiçbir tane
Geri kalan
yok hatta kaç araba var?
sekiz araba.
sekiz araba ama hepsi çalışmıyor.
sekiz araba var. Üçü bağlandı, beşi de çalışmıyor.
Beşi.
Niye çalışsın ki? Yarın gelip onu da bağlayacak.
Evet.
Bari hepsini bağlasın.
Vatandaş da burada mağdur, araba bekliyor. Ne yapalım biz?
Şunu bir video çek hepsine bak.
Biz zaten ekmek götüremiyoruz evimize.
Yani burada
Arıyorum. Ali Başkan'ı aradım, cevap yok. Hangisini aradıysam kimse telefona çıkmadı. Bu arabalar ticari arabalar. Öyle basit mi arabayı bağla götür oraya. Ondan sonra de ki bu araba on beş gün burada kalacak. Al o zaman hepsini bağla.